Bu sisleri ekledik mi? Bitti. Dirandun, durundun. Anne ben bakıp geliyorum. Ay düştüm. <laughs> Ne alıyorsun kanka? <laughs> Ne olsun? Her gün erkenlerden kendisi ağlatıyor beni pijama partisinde. Sesli mesajı kendisi okumuş. Eyvah, okumuş kendisi. <laughs> Tabii ki de kim yapsın kardeşim. Kara babanı çağır, çağırdılar diye beni de uğraştırdı gitmedi. Bana çağırdılar dedi. Of abla ya, zaten ben de sen de düşür. Zaten ben de seni sevmiyoruz. Sus kardeşim. Dur anne, arkadaşım ağlıyor da su getirebilir miyim? <clears throat> Tabii ki getirebilirsin. Şöyle böyle alabilirsin. Bak. Ka- kardeşini ablanı ağlatma. Biliyorsundur yani. Sana boşuna çalışmıyor. Kazanacak ya. Ben mutfağa koyayım. on iki şeyi getirdiniz mi? Niye on iki önce değil? Ben bakıp geliyorum kızım. Ya, ya orasının ortasında ya. Ortasına koymuşsun yerini. Tamam. Burası havalı kızların yeri. Tamam mı? Ben havalıyım değil mi? Ablanı ağlatanları yazın. İzin verin. Tamam. Özür dileyeceğim. Abla özür dilerim. Böyle olacağını hiç bilemedim. Tamam. Geç. Bugün galiba tek kişiyiz. Değil mi? Aynen de öyledir. Toprak nerede? Toprak mutfakta şeyleri getirecek. Yaptım. Evet. Anne lazım bana şeyleri taşımam için. Baban taşısın, tamam. Niye diyoruz?
Tamam, çok şükür bitti. <gasps> Donat en sevdiğim derken donatları diğer kişiler gelene kadar yemiyoruz. Tamam. Hmm. Pasta da getirmişsiniz. Hmm. Acıktım da yemek yemedim. Sadece bir tane donatlardan iki üç tane alamıyorsun. Tamam, zaten bir tane. Aldım. Donatı bitirir. Oh be, dünya varmış yemekten. Hadi bitti. Bir salona geçiyoruz. Bitti. Herkes gelir. Hop be, herkes geldi. Mutluyuz pijamalardan. Pijama, pijama, pi, pi, pijama. Pijama da pijaman. Aman pijama. Her gün pijamalara partilerim başlar. Ben senin kardeş olduğumu bilmiyorum. Anne burası savaş ortamı oldu. <laughs> Ama sadece bir kişi yok. Ben buradayım. Heh, tamam oldu. Sayalım. Ay bu da bir. Bir. Ben gidiyorum. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bir. On iki. On üç. Tam on üç kişi. On üç kişiden hangisini yapalım? Hemen öyle. Bakın çocuklar. Arkadaşlar bakın bakın. Erken yemiyoruz onları. Ama bir tane yukarılarda üç tane donat var. E, Rose'nin kardeşi acıkmış da ondan mı canım? Neyse bir tane koyduk. Bak. Şimdi. Hadi gelin de pijama partisi.
Hmm. Şundan beri büyük hepsi var gibi. Hepsi varsa pijama partisi başlıyor. Pijama partisi başlar. Evet. Bugün yaptık etkinlikleri. Ne oldu? Konuşuyorduk beraber. Ödevler var. <clears throat> Unutmuşum okullara. İçim okullara giriyor. Neyse yapmıştık sabahları. Neden akşam parti? Pijama parti. Arkadaşlar acı pijama yap. Dön, dilim dönmediği için oldu. Hadi. Ev var ya. Birisi sana bir moramanı say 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 bitmedi. Herkes senin moramanı sayıyor. Sınıfında iki Rose var ya. Ay sen ben dur ben de sizlere katılalım. E aynısı olmaz mı? Onu tek tek sayan müdüre gidermiş. Uzun beni ben içimden saydım bilmemişim, saymamışım gibi oldu. Herkes buraya toplansın. Toplandık. Herkes beni dinlesin. Herkes, herkes. Niye herkes dinliyorunu söyleyeyim mi? Neden birisi bizden hoşlanan var diye. Toplamını yaptık. Dur, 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 dur. Kanka var ya. Onlar büyük büyük sınıflarımızdan havalı. Şöyle sen de şöyle böyle. Tamam şu ben Rosie'yim. Tamam Rosie bir tanem benim. Tamam mı? O zaman kim gelsene? Ben geldim ya. Hoşlanan er dur hoş. Gel kalan hoşlanan erkek böyle yapmış, tamam mı? Bayılan kim kurtarırsa ona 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 yanaklardan öpüyor. Bak bayıldı. Görünce o taşıdı ya toprağa. Ne olduğunu bildim. Ne? Aşık. Şöyle bayıldı. Bayılmadan önce geldi.
Çocuklar hadi uyuyun. Hadi. Pijama partisi bittiyse arkadaşlarının gitsin. Git. Bitmedi. Sadece bir kardeş geldi değil mi öyle? Öyle kolay sanma. Ben Pemiş'in kardeşiyim. Aman. Ah neyse ki kişilik olsun. Hadi. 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 Biliyor musun? Birisi kimden kimden hoşlansın. Hoşlanmayan geçermiş. Biliyor musun? Arkadaşlar şuradan bir şöyle de şuradan bir deri çıktı ya. Acık kardeşim videolarda böyle yapıyor. İçin. Sesini aldı. Sessiz diye. Ama ses çıkartma. Videolarımda. Hmm, düşündüğüm gibi sevdilerinizi anladım. Biliyor musun? Dün ne olduğunu biliyor musun dün? Apartmana yeni kişiler girdi. Gel biliyor musun? <gasps> Annem olmuş. Dün İstanbul'da yazılı çıkalı. Hadi biz istersen uyuyalım. Tamam. Hadi. Limonatları yemedik. Hmm, neyse. Son.